Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir PUBG Mobile One Man Squad bölümüyle yeniden sizlerin karşısındayım demeyi çok isterdim. Ama dostlar oyuna yepyeni bir Godzilla AWM geldi, bebek gibi. Bugün sizlerle birlikte bu AWM çarkını döndüreceğiz kanka. Ben bu AWM'yi 4 yapmaya çalışacağım kanka. Öldürme mesajına kadar almaya çalışacağım. Toplamda 11.435 UC'miz var. Eğer öldürme mesajını alamazsam kanka sizler yorumda bu belirtin. Bu AWM'yi 4 yapıp öldürme mesajını almamı istiyorsanız yorumda belirtin. Ben sizler için 4 yaparım kanka bu AWM'yi. Şurada şöyle tatlı bir videosu var kanka. Önce bunu izleyelim. Godzilla abimize bak. Bu Godzilla'nın sırtındaki dikenlerden yapıyor. Üf, şuna bak. Bebek. Efsane. Çok iyi be. O zaman günün ilkini açalım. Hadi bakalım. Bir de günün ilkine vermesi yok mu? Verdi şu an. Boya verdi. Güzel. Boya da lazım. İlk onlumuzu kanka siz izleyenler ve destek olanlar için şöyle bir açalım bakalım ne gelecek. Materyal olur, boya olur kanka. Boya verdi, güzel. Bir tane de materyal verirse bizim bol bol materyale ihtiyacımız var. Vermedi kanka. Tamam. Bir onlu daha vuralım. Şöyle geçti demeden kaska verdi. Hadi be, materyal ver. Materyal önemli kanka bizler için. Bol bol materyale ihtiyacımız var. Kask aldık.
Kas güzel bu arada abi.
Bu kask bu arada efsane.
Kas güzel.
Efsane. Daha sonra onlara da bakacağız dostlar.
Aynen.
Bir onlu daha vurdum. Yok mu bir materyal vermesi?
Verdin o materyali abi.
Verdi verdi. Gümüş parçacık verdi full.
Verdin mi?
İki tane de boya verdi. Boyalar için güzel. Bir onlu daha attık. Kanka hep böyle olmaz. Materyal verdi, güzel. Bir tane daha verirsin be. Vermedi. Tamam.
Materyal verdiyse bu arada bayağı iyi abi.
Aynen, bir tane materyal verdi. Bir onlu daha atalım. Şu Lucky Spin çarkı dostlar sıfırlandığında AWM geldi demek. Hadi bir materyal daha verirsin bence. Yani şu an verdin. PUBG Mobile vermedi. Bu onluyu da videoyu beğenip kanala hala abone olmayıp da abone olup o bildirim zilini tüm yapanlar için açıyoruz dostlar. Şimdi verdi. Bak, videoyu beğenenler için bana bir tane daha materyal verecek. Şu an verdi. Yok, hala beğenmeyenler var demek. Videoyu hala beğenmeyenler var. Ben bir onlu daha vuracağım, tamam mı? Bu onlu da beğendiler. Aynen bak, beğendiler. Verdi materyali.
Çok iyi.
Bu arada şansına bayağı yani şu ana kadar 60 tane 60 10 6 onlu mu açtık?
7 onlu vurduk. 2 materyal aldık.
7 onluya 2 materyal bence bayağı iyi abi.
Aynen. Şu an güzel gidiyoruz. Bir onlu daha vurdum. 200 olmadan AWM'yi çıkarsak daha iyi olacak. Hadi bir materyal daha ver kanka.
Aynen.
Şunları toplayalım dostlar. Belki bunlar oyunu bug'a sokuyordur. AWM'yi onun için vermiyordur. Şöyle tamam diyelim. Bu onluyu da kanka Muzo için açıyorum. Hop. Muzo şansın varsa bir tane materyal gelir. Hadi bakalım.
Abi benim şansımı sen bilirsin.
Muzo senin için açtığıma pişman oldum desem.
Ne çıktı abi? Bu çocuk.
Boya, gümüş parçacık falan çıktı. Bir onlu daha vuralım.
Eee.
Kanka verdi AWM'yi. AWM'yi vermedi. Bari bir materyal ver. Bir materyalle daha tabız kanka biz tamamız. Bir tane daha ver. Hadi. Olmadı.
Abi bu arada bir materyal tamam mıyız yani?
Tamam değiliz.
Oluyor mu?
Ben bir materyale daha razıyım. Boya veriyor. Gümüş ama böyle olmaz ki PUBG Mobile. Bize materyal lazım. Serice bir onlu daha vuralım. AWM'yi aldık mı? Almadık. Başını aldık kanka. Bari çantayı kıyafeti ver. PUBG Mobile bir şey ver artık be. Yok. İnat etti, vermeyecek kanka. Şunu da toplayalım.
Bu onluyu abi seni gerçekten sevip ve takip eden insanlar için aç.
Buradan bu. Tamam, bu onluyu beni gerçekten takip edip değer verip seven insanlar için. Bir onlu daha şöyle serice biz basalım. AWM verdi. Geldi.
Oo çok iyi. Kaçta verdi abi? 150 dedim ben.
150'de verdi. 200 olmadan AWM'yi aldık dostlar. Bu gayet güzel oldu.
Yükselt abi istersen şimdi be. Ona göre hesaplayan.
Bunu aynen atölyeye gidip bir yükseltelim dostlar. Kaç yapabiliyoruz? Şöyle ölüm efektini alabiliyoruz. Tamam. Gelişmiş suret olmuyor.
Gelişmiş suret alabiliyoruz.
İki tane daha materyal lazım. Şöyle serice geri çarkımıza dönelim dostlar. Buradan bir onlu daha böyle vuralım. Bu onluda da gelmesi yok mu materyal? Bir tane şimdi bana materyal verirse bir tane de 200'de garanti materyalimiz var. 2 materyal ediyor. O zaman olabilir. Vermedi. Boya verdi. O da güzel. Bir onlu daha verdin bence. Yaparsın PUBG Mobile. Vermedi. Bir onlu daha atalım. Kanka bize materyal vermen lazım. Ben bir materyalle tamamım PUBG Mobile. İnat etti. Şu an çark benimle inatlaştı gerçekten, vermedi. Şu an verdin. Ben verdin inanıyorum. Çantayı verdi. Güzel. Boya verdi.
İyi bayağı.
Çanta bu arada gerçekten güzel. Bu gayet iyi.
Bu onluyu kanka, bu videoyu buraya kadar izleyip de atlamayan kanka senin için açıyorum. Ulan verdin be. Kanka tek bir materyalle tamamız PUBG Mobile.
200 olmasına kaç kaldı abi?
Bir geç dedim. Tamam dedim. 200 oldu şu anda. Tamam. Son onlumuz. Bu onluda materyal verirse eğer AWM'mizi 3 level yapabiliyoruz dostlar. Bir basalım bakalım verecek mi? Verdin. Üzme bizi. Hadi be. Vermedi. Bir de tekli açabiliyoruz dostlar. Bakalım belki bu son umudumuz. Bu tekli de verirse gayet iyi olacak bizim için. Buna da boya verdi. Dostlar hiç can sıkmaya gerek yok, üzülmeye gerek yok. Sizler yorumda belirtirseniz abi bu AWM'yi 4 yap derseniz ben bu AWM'yi sizler için 4 yaparım kanka. Şu AWM'yi şöyle bir elimize takalım, gerçekten bebek gibi duruyor. Çok iyi durmuyor mu Muzo?
Bayağı iyi duruyor abi.
Bakalım bir atölye diyelim, laboratuvara girelim. Dostlar ben bunu eğer sizler derseniz 4 yap diye ben bu AWM'yi dediğim gibi sizler için 4 level yaparım, düzeltirim ama bana yorumlarda belirtmeniz lazım. Sizler yorumda belirtip de gerçekten benden isterseniz bunu 4 yapmam, ben sizler için 4 yaparım kanka. Videoyu buraya kadar izleyen kankam, kanala hala abone değilsen abone olup o bildirim zilini tüm yaparak bana destek olabilirsin. Seni çok ama çok seviyorum. Kanka bir sonraki PUBG Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.